Aldı beni dertlerim, gene daldım derine. Koyamadım kimseyi yarım senin yerine. Usandım bu hallardan, yalancı sevdalardan. Bazen düşünüyorum gideyim buralardan. Usandım bu hallardan, yalancı sevdalardan. Bazen düşünüyorum gideyim buralardan. Yüreklerimi yakar ayrılığın acısı. Dinmedi dinmeyecek yıllar geçse sancısı. Usandım bu hallardan, yalancı sevdalardan.
Köyün yollarını kürüyoruz. Kar, kar, kar yağdı.
İyi, güzel. Ha iyi.
Yolları açalım dedik.
Yukarı kadar açtın mı?
Açtım.
İyi, teşekkürler.
Hurşit'in evinin önünden, su başından aşağı suyun yanına kadar açtık.
İyi. Darlığa da çıkaydın.
Köyümüzün yolu çok şükür açık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Kuşi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırdır?
Hala biraz sabah sabah dolaşıyoruz.
İyi yapıyorsun. Bereket yağdı köyünüze. Maşallah. Maşallah. Çok güzel kar yağdı.
Numan'a bakıyoruz.
Evet, Numan kardeşimiz traktörle yol, köy yollarımızı siliveriyor sağ olsun.
Yolları açıyor.
Allah razı olsun ondan.
Köyümüzde de çok güzel kar yağdı. Bizi seyredenler varsa herkese selamlar. Baksana ben de arabaya tutmaya çalışıyorum.
Teşekkürler.
Şu araba haline baksana.
Arabana.
Arabanın rengi değişti.
Şuna baksana.
Yok durak geçecek, yok durak.
Ya millete bakma.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sınamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Sınamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez.
Gönülden gönüle gider yaroy yaroy, yaroy yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gönülden gönüle gider yaroy yaroy, yaroy yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Karşıki dağlara kara giderim, ölem giderim. Düştüm bir sevdaya, ağlar gezerim, ağlar gezerim.